Biliyoruz. Evet, Orta Doğu'da, bu coğrafyada, bizde kırık dökük de demokrasiniz olsa da seçim, sandık çok şeye kadirdir. Beklenir, yıllarca halının altına süpürülür meseleler. Sandık yaklaşıyor mu? Kaldırırız halıyı, çözebildiklerimizi çözeriz. Başta EYT, KYK borçları, 3600 ek gösterge izlediniz. Peş peşe çözümler geliyor. O zaman bana her gün yüzlerce, son 3-4 ayda 2 milyona yakın mesaj attınız. Oradan süzdüğüm ve beklediğiniz canlı yayın. Ben elçiyim. Zeval mi? Olsun olmasın. Şöyle konular hallolduğu zaman kimsesizlerin, garibanların, ihtiyaç, istek sahibi, haklı talebi olanların sesi ekrandan yansıyınca pek bir bahtiyar oluyorum canım. Göbek adım Mesut. Buyurunuz gelsin şöyle. Bekliyoruz etiketimiz. Çözülenler, seçim çok şeye kadir. EYT, durun kaderdaşlarım, daha maaş yatmadı, meclise gelmedi, tamam. Söz senet. Dün akşam o senedi yeniden imzaladı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Geri dönüş yok. Bekliyoruz. KYK borçları, tamam ana para duruyor, faiz siliniyor ama yine şikayetler var ama 1-0'dan büyük, ne yapalım? İlerleme sağladık. Sözleşmeli personele kadro, Bakan Bilgin de açıkladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da söyledi. Evet, o kadro çalışması da devam ediyor. Gördük 3600 ek gösterge. Görevdeyken maaş farklı. İşte malumunuz emekli olduğunuzda erozyona uğruyor. Şu farklılığın ortadan kaldırılması lazım. Adımlar atılıyor. 1-0'dan büyük. Ticarette sicil affı önemli. Şimdi burada bir mesafe kat ettik bu yayınları yapa yapa. Diğer istekler. Ankara, Ankara duy sesimizi. İşte bu benim vatandaşımın haklı istekleri. Nasıl uyarladım? Güzel uyarladım. Bir genel af az önce anlattım. Bıçağı iki yüzünden bakmak lazım. Onu söyleyeyim ama toplumsal hassasiyet, cinsel istismar, çocuk tacizi, kadın cinayetleri, uyuşturucu, hassasız bu konuda. Herkes o konuda da ayağını denk alsın ama gerekenler de yapılsın bir toplumsal barış için. Staj mağduriyeti, ömürlerinin en güzel zamanı. Sanayide çırak olmuşlar. Ticaret lisesi, muhasebecide, bankada çalışmışlar. İşte kuaförde çalışmışlar. Ellerinde kapı gibi SGK kimlik kartı var. Ama emeklilikten sayılmıyorlar. Geride kimse kalmasın. Bunu EYT staj meselesi de Türkiye'de literatüre, dillere ben kazıttım. Ben kazandırdım. Hiç tevazu göstermeyeceğim. Staj mağdurları, bu insanların sesine bir düzenlemeyle kulak verin. Sonra niye ara eleman yetişmiyor? Sonra niye çıraklık öldü? Sanat can çekişiyor. Zanaatkar kalmadı diyorsunuz. Kalmaz tabii.
Hal böyle olursa. Bir imzaya bakıyor. Çözün şu işleri. İntibak yasası. 2000'den önce emekli olanlar, 2000'den sonra emekli olanlar. 2000 yılından sonra emekli olan onlarca emekli. Ayşe teyze, Ahmet amca bana mesaj atıyor. Hatta dün biri onun için yazdım. Oğlum ben Twitter falan kullanamam. Torunuma söyledim, o yazıyor şimdi. Allah aşkına. Yani bu maaş farklılıklarını giderin. 2000 yılından sonra emekli olduk diye bu kadar ezilmez ki bizim maaş. İntibak. Ehliyet affı. Herhangi bir nedenle işte ceza puanları ya da başka sebeplerle ehliyeti elinden gitmiş. Yüz binler var. Başkaları gelip, daha doğrusu yurt dışından kaçak olarak gelenler şoförlük yapmaya başlamış. Bir ehliyet affı ama bir daha hata yapanın canına okunsun. Lojistik sektöründe bu kadar insana ihtiyaç var. Herkes bağırıyor. Ehliyet affı. Bekliyoruz. Çeke hapis cezası. Bu konudaki farkındalığım Eyüp Bey. Her zaman andım onu. Şu anda hala cezaevinde. Gir çık yapılıyor ama yani esnafın itibarını yerle bir etmeyin. Lütfen. Ya sözü senet olsun lütfen. Senet serbest, çeke hapis cezası olmadı. Bu işin çözülmesi gerekiyor, sürüncemede kaldı. Uzman çavuşlara kadro. Onlar ne oldu? Yani şehit oldukları zaman haberi hüzünle izliyoruz. Yaş buradan yavaş yavaş akıyor. Allah gani gani rahmet eylesin diyoruz. Şu anda Afrin'de bizi izliyorlar. Şu anda Kosova'da bizi izliyorlar. Şu anda Afrika'daki üste bizi izliyorlar. Şu anda Katar'daki askeri üste bizi izliyorlar. Orada en sıcak anda birebir alanda uzman çavuşlar çalışıyor. Yüz binler. Ya özlük hakları istiyorlar. Lütfen duyalım bu sesi. Öğretmen ataması hafta sonu açıklama yaptı. Evet, ihtiyaç var. Asgari ücretin altında kazanıyor ücretli öğretmen. Yani şu kadro açılsın. Bu eğitim fakültelerini, fen edebiyat fakültelerini niye açtınız o zaman? Devlet iş garantisi mi verecek? Tamam, vermesin devlet. Ama bu kadar fakültede olmaz ki. Bu insanlara umut satıyoruz, bu gençlere. Onlar da yolunu çizsin. Kaç öğretmen lazım her sene? O kadar fakülte açılsın. Lütfen. Tekniker ataması, biyo laboratuvarcılar, biyo işte malumunuz, biyoteknikçiler, işte dinleme malum kulak meselesi, işte audio diyorlar değil mi? Yanlış da söylemeyeyim. O kadar alan ki ben de fizyoterapistler, birçok insan kadro atama bekliyor. Tapu kadastro teknikerleri. Ne oldu onlar? Öylece kaldılar. Özel sektöre promosyon, jandarmaya promosyon ne oldu? Şimdi polis aldı, asker peyderpey alıyor, jandarmayı herkes unuttu. Ne oldu promosyon? Peki özel sektör promosyon kimi şirketler veriyor? Helal olsun. İşte eşimin şirketi de verdi.
Ne oldu? Özel sektör başımız kel. Tamam kel, saç yok zaten. Jandarmaya promosyonu da söyledim. Bakınız, birçok talebi aynı anda seslendirdim. Boğmuş olabilirim sizi, sıkmış olabilirim. Ama memleketin derdiyle dertleneceğiz. Nereye dokunsak bir ah işitiyoruz. Şöyle topluca seçim yakınken bir hatırlatayım dedim. Önümüzdeki süreçte tek tek bunlardan yine bahsedeceğim. Hiç merak etmeyin. Zaten bizden başka anlatan da yok ki bu meseleleri. Ya.